Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Bilinmez Kişi Part 2 videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz arkadaşlar ilk videomuzda Bilinmez Kişi'de PKX'de 9999 kişisini yazmıştık ve yani istek yollamıştık, kabul etmemişti daha, yani kabul etmemiş derken cevap bekliyorduk. Arkadaşlar hala cevap bekliyorum bu arada. Hala bir şey olmadı. Ve arkadaşlar takipçisine baktığımızda ise o kişinin ne görmüştük hatırlıyorsunuzdur umarım. 60.000 kişi onu takip ediyor. Ve bence 60.877 miydi neydi öyle bir şeydi. Gerçekten şoka uğramıştım ben. Bugün Bilinmez Kişi Part 2 videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. İlk kişi arkadaşlar şu anda yazıyorum. Adı username diye yazılıyor. Ay A büyük çıktı. Aa. Username 123 123. Evet. Böyle bir kişi. İstek yolladım ben. Belki yani açılana kadar belki işte ne bileyim belki kabul eder falan diye ama arkadaşlar kabul etmedi o kişi de. Şimdi buraya username yazıyoruz. Ve şurada arkadaşlar gözleri 123 yazıyor. Ve biz buraya yine pardon. Biz buraya 123 yine yazdığımızda takipçisi 5000 mi? 5000 gösteriyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Hiçbir şey göndermemiş ve 5000 kişi onu takip ediyor yani. 5669 kişi. Bakar mısınız bir de ne yazıyor? Açılsın. Açılmıyor. Yani çok garip. Çok değişime gitti arkadaşlar. Benim bunu acil merak ediyorum. Başka videolarda bunun gizemini çözeceğiz arkadaşlar. Ben gerçekten bu videoyu çekmek için çok sabırsızlanıyordum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda böyle bilinmez kişiyle ilgili videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.